Belediye için hazırlıyoruz bu projeyi. Yusufeli Belediyesi için. Başkanımız burada Yusufeli Belediye Başkanı, kendisi daha önce sular altında kalmış ilçelerde yaşayan insanlarla, oradaki yetkililerle görüşmüş. Oradaki insanların genel olarak yaşadığı bir travma var. Bu da geçmişe ait kayıtların, o bölgenin görsellerinin, işte filmlerin sayılı olması, kaynakların kısıtlı olması sebebiyle geçmişe ait varlıklarını bir anlamda ispatla zorlanıyorlar. Gelecek nesillere, çocuklarına. Biz burada yaşadık, burası bizim memleketimizi diyemiyorlar. Bunu tespit etmişler. Bununla ilgili bizimle bağlantı kurdular. Nasıl bir çözüm üretebiliriz bununla ilgili diye. Biz de kendileri birden fazla alternatif teknolojilerle şunu yapabiliriz, şöyle çözüm üretebiliriz diye birkaç alternatif sunduk. Bu kendilerinin beğendiği bir teknoloji ve bu yönde ilerlemeye karar verdik.
Yusufeli'nin baraj yapımı ardından sular altında kalacak olmasıyla ilgili gerçekleştirdiğimiz bu çekimlerde biz kendi adımıza çok heyecanlıyız. Çünkü dünyada bunun örneği sayılı, Türkiye'de de ilk. O da bize nasip oldu.
VR alanında ülkemizde uygulamalar var ama bu kadar kapsamlı baraj suları altında kalacak bir ilçenin tamamen VR ortamına aktarılması ve bunun belli takvimde, belli aralıklarla çekilerek yapılması işi ülkemizde ilk, dünyada da ya tektir ya da sayılı projeler arasındadır. Biz böyle bir projeye imza attığımız için, bu projede çalıştığımız için gayet memnunuz, mutluyuz ve gururluyuz. İnşallah çok güzel bir iş çıkacak ortaya.
Projenin başlangıcı belki 8 ay, bir seneyi bulmuştur. <clears throat> Başkanın böyle bir düşüncemiz var. Baraj yapılacak ve sular altında kalacak bir Yusufeli gerçeğiyle karşı karşıyayız dedikten sonra Bunu en iyi şekilde, teknolojik olarak en iyi şekilde, en yeni tekniklerle ne yapabiliriz'i düşünelim diye yola çıktık. Mesleğim iletişim mezunuyum, kameramanlık, yönetmenlik de yaptım bir süre. Ama 360 VR işi tamamen benim de uzak olduğum bir alan. Kimler bunu doğru şekilde yapabilir, istediğimiz şeyi <clears throat> bize sunabilir? Bunu araştırdık. Çünkü teknoloji Türkiye'de yeni, dünyada da yeni. Haliyle şeyleri araştırdık, firmaları, doğru insanları bulmaya çalıştık. Bu süreçte değişik firmalarla görüştük. Ne yapabilirsinizi sorduk, teklifler aldık. En sonunda Mahir Bey ve Sinan Beylerin firmaları, onlarla olan görüşmelerimiz, işte başkan, danışman ekibimiz belki 2-3 görüşme, toplantı yaptıktan sonra bu arkadaşlarımızın bu işi yapmasına karar verildi.
Emeğimizle, bilgimizle, tecrübemizle bu işin hakkını vereceğimizi düşünüyoruz. Elimizden gelen en iyi şekilde projeyi devam ettireceğiz.
Tabii her şey Ar-Ge. Ar-Ge'den geçiyor. Bunun Ar-Ge'si 1,5 ay, her günü dolu dolu 1,5 ay. Nasıl olur, nasıl biter? İşte kaç kilometreye kadar yükselsek nasıl bir sonuç alırız, ne yaparız, bunu nasıl test ederiz? Bunun ölçekli testlerini yapmak. Ondan sonra orada elde edilen sonuçlara ne kadar güvenebiliriz? Bunların hepsi büyük birer soru işareti. Dolayısıyla bir bilinmezi bilinir hale getirmeye çalıştık elimizden geldiği kadarıyla gerçek prodüksiyon günü başlayana kadar. Emindik %90 teknik olarak hem yeterliliğimiz hem de bilgimiz bunu yapabileceğimizi bize gösteriyordu. Ama tabii yine de teknolojiyle baş başayız. Ve elektrik sinyali günün sonunda herhangi bir hataya her zaman açık. Çünkü her şey kul yapısı.
Bence çok kaliteli, izleyene çok keyif veren bir içerik çıkacak günün sonunda ortaya. Çünkü aslında bir içerik demek de yanlış. Bunun bir tanesi Yusufeli'nde ne nerede? Yusufeli'nde yaşam nasıl? Yusufeli'nde neler oluyor? Neler bitiyor gibi insanların tarihler boyunca izlediğinde ya evet bizim beldemizin böyle güzellikleri vardı. Asırlardır da devam ediyor inşallah. Yusufeli ölmüyor. Yusufeli şimdi olduğu yerde olmayacak sadece. İşte birkaç yüz metre yukarı çıkıyor. Ama bütün anılarını yaşatmak üzere insanlar bu görüntüleri izlediklerinde dakika dakika, sokak sokak kendi evini görecek, okuduğu okulu görecek, namaz kıldığı camisini görecek, festival alanını görecek, yaşayan Yusufeli'yi görecek. Belki o gün çocuk olan bunu seyrettiğinde kocaman adam olmuş olacak. Kendi çocuğuna seyrettirecek. Bak benim 10 yaşındayken ben böyleydim, burada koşturuyordum diyecek. O yüzden çok kıymetli bir içerik. İnsanlar o zaman anlayacaklar tam anlamıyla bunun keyfini. Bugünü anlamak için de aslında buradan çıkacak diğer bir film var. O da simülasyon filminde ise insanlara hidrolik platformda, hareketli ortamda Yusufeli'nde adrenalin dolu birkaç dakika yaşatacağız. Yani uçakla sanki sizi buradan uçuruyormuşçasına bir görüntüyle Yusufeli'ye giriş yapacaksınız. Oradan rafting botuna düşeceksiniz. Rafting botundan şehir meydanında tekrardan helikopterle 200-300 metre mesafeye yükselip bir anda oradan aşağıda her şeyi olan biteni göreceksiniz gibi insanlara eğlencelik, hoş vakit geçirmelerini sağlayacak bir içerik daha elimizde olacak inşallah. Anlatırken de heyecanlanıyorum, çekerken de heyecanlanıyorum. Güzel bir iş yapıyoruz. Bize nasip oldu. Allah utandırmasın.
Projenin 7. günündeyiz. Bu akşamki son çekim için drone'umuzu havalandıracağız. Drone'umuz gördüğünüz gibi Matrice 600 Pro, altında Gimbal Guru Air rigimiz var. Insta 360 Pro'ya bağlı. 4K kaydediyoruz projemizi. Pazar gününe kadar buradayız. Pazar günü offroad yarışları olacak. Offroad yarışlarının akabinde İstanbul'a dönüş yapacağız ama Ağustos ayında buraya tekrar geleceğiz. Arada çok önemli bir etkinlik olursa tabii ki yine gelmemiz gerekirse geleceğiz. Eylül ayında burada olacağız. Eylül başında ve Ekim sonu, Kasım başı gibi tekrar güz çekimleri için bu beldemize, bu güzel beldemize tekrar geleceğiz.
Burada olunacak. Evet.
Biz de Mahir Bey ve asistanlarımız güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Zor bir çalışma ortaya çıkıyor açıkçası. İlk defa yapılıyor olmasının verdiği bir sürü
Kırmızı.
yenilik var. O yeniliklere de alışmak, adapte olmak
Evet, sanırım bu drone çekimleri, yani 360 kamerayla drone çekimi yapmak Türkiye'de ilk.
kesinlikle Türkiye'de ilk.
Süreç sonunda artık bugün herhalde çekimin 7. günü, ilk çekimlere başladık. Bahar dönemi ve güz dönemi olarak çekilecek bu proje. Ayrıca yaylalar ve tarihi yerler de işin içine katılacak. Tek bir proje değil, hem sanal tur VR projesi var hem de bir film, simülasyon filmi, işte ona uygun koltuklarda ve perdede Üç boyutlu olarak insanlara izletilebilecek <clears throat> bir film yapılması da aynı şekilde projenin içinde. Haliyle aslında çok kapsamlı ve zor proje. Yani kolay bir şey değil. Sahada da işin içine girince bunu da gördük, yaşadık. Hem teknik anlamda zor, hem saha anlamında zor. Umut ediyoruz ki inşallah emeğimize de değecek, insanların da beğeneceği güzel işler çıkacak diye tahmin ediyorum. Bakalım inşallah umduğumuz gibi olur.
Tabii Yusufeli ilçemiz sular altında kalırken yeni hayatımıza, yeni yerleşim yerine hazırlanmak için de bir takım projeler yürütüyoruz. Bunlardan birisi de modern teknolojinin verdiği imkanlarla dijital ortamda Yusufeli'ni kayıt altına almak. Bizi özellikle bu fikre götüren sebep ise Türkiye'de bizden önce sular altında kalmış olan köylerin, şehirlerin hakikaten geriye doğru bir hikaye bırakmadıklarını gördüm. Bunu görünce de bizim ilçemiz böyle bir kader yaşamamalı. Dolayısıyla atalarımızın yurt tutunduğu bu coğrafyadaki değerlerimizi gelecek nesillere görsel zenginlikler içerisinde aktarmamız gerektiğine inanarak böyle bir projeyi yapmaya karar verdik. Bununla inşallah hem içinde yaşadığımız, doğup büyümüş olduğumuz ilçemizin sokaklarını, nehrini, kültürel yaşantısını, sportif alanlarını gelecek nesillere, yeni ilçemizdeki genç kuşaklara aktarmış olacağız.
Şu anda yaptığımız işlemde de toplamda 23 adet 15-20 dakikalık VR görüntüler şu elimde bulunan gözlük içerisinde izlenebilir. 5D sinema salonu ise bu bulunduğumuz mekanda Yusufeli Belediyesi'nin kütüphane olarak tasarladığımız yerin yan tarafında bir alanda 5D sinema salonu yaparak 3 adet tekrardan yine bu 360 derece çekilmiş görüntülerle burada perdede 3 adet film izlenebilir durumdadır. Bu filmlerde bu görünülen sistemde mekanik ve elektronik olarak 5D'ye tamamlayacak şekilde, yani 3 boyutlu gösterim, yanında işte suyudur, rüzgarıdır gibi iki boyutta yanına değişik hareketlerinde eklenmesiyle 5D'ye çıkarılarak bu perdeye aktarımı 3 boyutlu gözlüklerle yapılmaktadır.
Bununla inşallah hem içinde yaşadığımız, doğup büyümüş olduğumuz ilçemizin sokaklarını, nehrini, kültürel yaşantısını, sportif alanlarını gelecek nesillere, yeni ilçemizdeki genç kuşaklara aktarmış olacağız.
Şimdi bu yaptığımız alanda tamamen mekanik ve sökülebilir aksamdan oluşmaktadır kütüphane ile beraber. Bu aksam daha yeni yerleşim yerinde, daha büyük bir alanda, koltuk sayısını da arttırarak daha geniş, daha ferah bir alanda yapılması planlanmaktadır.
Ve belediye olarak da kendimizi kültürün taşıyıcısı olarak da görüyoruz. İnşallah gelecek nesiller bu hizmetten dolayı memnun, mutlu olurlar ve atalarının, dedelerinin, babalarının doğduğu, büyüdüğü coğrafyanın sular altında kalsa da ne tür güzelliklere, nasıl değerlere sahip olduklarını bu proje vesilesiyle görmüş olurlar, kavramış olurlar. Geleceğe dair kendilerinde geliştirecekleri fikirleri de bizim oluşturduğumuz bu altlıklar üzerinden inşallah daha güzel projelere çevirip, daha güzel kültürel zenginliklere çevirip devam ettirirler.